Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir yol sohbetinde sizlerleyim. Bugün çok merak edilen bir konudan bahsetmek istiyorum. Merak edildiğinde neden biliyorum? Hem bir araya geldiğimiz dostlarımızda, dost hani meclislerinde derler ya, sık sık açılan bir konu. Hem de neredeyse lise çağımdan beri üç beş arkadaş toplandığımızda konunun diğer konulara nazaran daha sık hepimizi ilgilendirdiğini hissettiğim bir konu. İlgilendiriyor çünkü konu sevgi, konu aşk. Bilimsel anlamda sinir bilimciler aşkı çözdüler. Aşkın tamamen nörokimyasal bir durum, beyinde gerçekleşen bir durum, algı ile ilgili bir durum olduğunu artık biliyoruz. Bunu anlatmayacağım o yüzden çünkü zaten bununla ilgili uzmanlar görüşüyorlar, konuşuyorlar. Ha onların bilgilerinden yararlanarak kendi duygu düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. İnsan beyninin çalışma mekaniği fevkalade sadedir, anlaşılırdır. Ha detayına girdiğinizde belki insanlık tarihinin sonuna nerede geleceksek bilmem ama sonuna kadar araştırılacak ve her araştırıldığında da bambaşka belki sırlar, gizemler, kapılar karşımıza çıkacak. Ben şimdilik en azından bilimin bize servis ettiği, sunduğu, kendi gözlemlerimize göre de insan çalıştığım için, insan davranışları çalıştığım için onun arkasında, yani bu sevgi ve duygunu, şey, aşkın arkasında neler yatıyor olabilir ondan bahsedeceğim. İnsanlar seviyorlar. Aslında kullandıkları sözcük çok daha e, tatlı ama aslında şunu demek istiyorlar. Seni seviyorum derken sana güveniyorum diyorlar. Seni özlüyorum derken senin varlığının bende var ettiği, yarattığı alışkanlığı aslında arıyorum diyorlar. Senin yokluğunu, eksikliğini hissediyorum diyorlar. Sana aşığım dediklerinde ise durum değişiyor. Eğer bunu bilinçli tercihle yapmışlarsa bambaşka bir anlam vardır, o ayrı. Ama ona bugün girmek istemem. Ancak bilinç dışının iticiliğiyle diyelim, İnsan eğer birine sana aşığım diyorsa, orada seni seviyorumdaki o güveniyorumun ötesinde bir durum var. Yine nörokimyasal, yine biyolojik bir durum var. Sana aşığım bir sosyokültürel bir tanım ve sözcük olarak söyleyen ve söylenen kişinin ne anladığıyla alakalı bir ifade. Diğer her şeyde olduğu gibi. Fakat aşk dendiğinde binlerce yıldır üzerine şiirler yazılan, destanlar yazılan, Öykülerin kulaktan kulağa aktarıldığı, daha yazı icat edilmeden insanların aşktan bahsettiği bir durum olunca, evet, sana aşığım dediğinde insan bir çaresizliği ifade ediyor aslında. Aşık olduğunu düşündüğü insanın yokluğundan korktuğu, kaygılandığı, hırpalandığı bir durumdan bahsediyor. Aklın, belki rasyonelitenin kenara çekildiği, sinir bilimcilere göre korteksin, o prefrontal korteksin, yani insana ait olan önemli seçme becerisini, öğrenme, karşılaştırma becerisini bize veren bölümün şöyle bir kenara çekildiği ve ilkel benliğimizin biraz daha aktif olduğu bir durumdan bahsediyorlar. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım aşığım dedi. Ben de hafif bir nükteyle dedim ki belli oluyor çünkü aklın tatilde gibi davranıyorsun. Ha, bunu isteyebilirsiniz. Nedir canım, her zaman akıl, fikir, karşılaştır, mantıklı ol, rasyonel davran. Bunu istemeyebilirsiniz. Artık arada bir mola verip deli gibi, çılgın gibi davranmak isteyebilirsiniz. İnsan bu, ister tabii ki. Ha, o zaman yapmış olduklarınızın, o aşığım dediğiniz anda yapmış olduklarınızın hepsinin sonuçlarına da bir şekilde katlanmak zorunda kalıyorsunuz. Ama işin ilginci sadece siz değil, sizinle iletişim halinde olan herkes bu sonuçları bir şekilde katlanıyor. Herkes nasibini alıyor. Çünkü çok sağlıklı kararlar veremiyorsunuz. Demek ki nörokimyasal anlamda aşk bir delilik hali. Ha, hepimizde bu var. Ben diyorum ki bazen arkadaşlara, hani şirkette, okulda, üniversitede, toplumda inanılmaz saygın, oturaklı, yer sahibi, ünvan sahibi insanları, hem de bazen yaşını bile aldığı dediğimiz, çünkü yaşla hani erdem, olgunluk eşleştirilir ya, insanları diyorum bir gözlemleyin. Nerede gözlemleyin? Benim aklıma hemen o örneği ilk verdiğimde düğünler geldi. Herkes olmasa da bu bahsettiğim o erdem timsali birçok kişi düğünde ya da eğlencede hoşlarına giden bir tını da varsa, hani onların tek başınayken de keyif aldıkları bir tını da varsa çalan ve biraz nazlansa dahi <laughs> sonrasında sahneye çıktıktan sonra ufak tefek de bir şeyler içmişse eğer, hani o sosyal fobilerinden de kurtulmuşlarsa, sahnede, pistte yaptıklarına inanamayız. Ah, falan hocayı görüyor musun? Ah, falan bey, filan hanım. Ne oldu?
O delilik halidir. Yani aslında mutluluk bir delilik hali. Evet, nörokimyasal anlamda da sınırların, kontrolün biraz daha gevşek olduğu, esnemeye başladığı hallerdir. Zaten deliyi nasıl tanımlarız ki? Nerede da, nasıl davranacağını, nerede kime ne söyleyeceğini, nasıl konuşacağını bilemediğin insanlara deli misin sen deriz. Aslında delilikten buradaki e, maksatımız aklını, yani kendisine verilmiş olan insan olduğunun en önemli göstergelerinden birisi olan aklını yerinde kullanamadığını ima ederiz. Sen deli misin diye. İşte eğlence, mutluluk, huzur, keyif, ister aldığınız bir içkiden ya da maddeden, ister aşırı yorgunluğun verdiği bir tutumdan, ister cinsel bir faaliyet sonrasında ama isterse onların ihtimallerinin size verdiği sarhoşluk, hiç fark etmez. Kişiyi delilik gibi bir noktaya taşıyor sanırım. İşte aşk öyle bir durum. Sevgi ise hala seçme yetisinin muhafaza edildiği bir güven hali. Aşkta güven hali yok. Tarafların iki tarafında hem de güven hali yok. Bir delilik hali var. Cazip çünkü sıra dışı. Cazip çünkü her zaman yaptıklarınızdan farklı. Rutinlerinizin dışındasınız artık. Öyle bir davet var ki insan şöyle bir içini çekiyor değil mi? Davet. İşte sevmek halindeki kişi her davete icabet etmez. Seçme hakkını, yani farkındalığın, şuur düzeyinin hala rasyonel, sağlıklı bir halidir. Aşk ise bu halin kaybolduğu bir delilik halidir. Delilik geçicidir. Delilik geçicidir. O yüzden bu iki önemli kavramla ilgili konuşurken ben de dikkat etmeye gayret ediyorum. Fark etmişsinizdir. Özetleyelim. Çok konuştuk galiba. Sevgide bir seçme yetisi, rasyonel yaklaşımlar ve nerede olduğunun, ne yaptığının farkındalığı hala devam ederken, çünkü orada bir güvenlik halini hissederken, birine seni seviyorum derken aslında sana güveniyorum derken, aşkta nörokimyasal bir halden bahsediyoruz ve geçici bir halden. Çünkü kimyasal konsantrasyonlar ne kadar değişirse o kadar davranışlarımız da değişiyor.
Yani aşkta bir delilik hali var. İşte bu delilik halini, güvenlik halini taşıyabilenler uzun ömürlü sevgiyle birbirleriyle olmayı başarıyorlar. Diğerleri kısa süreli dokunuş vizeleri almak adına delilik sergiliyorlar. Bazıları da bir arzuya ulaşabilmek için cesurum ben, delilik yaparım diyerek aslında avcı gibi davranıp bir avın karşısında delilik <laughs> provaları yapıyorlar. Çünkü bilinç dışı biliyor, aşkın arkasında delilik var. Sevginin arkasında ise güvenlik var, huzur var. Herkes tercihinde özgür. Ben sevmeyi seçtim, sevgiyi seçtim. Diğerinin bütün davetlerine rağmen, çünkü çok keyifli gibi davetler değil mi? Hayır, ilkel beynimize, zihnimize hitap ediyor sadece. Ben buna rağmen seni seviyorum derken sana güveniyorum ifadesini kabul ettim, onunla yaşamaya niyet ettim. Sizler de tercihinizi yapın. Aşk adına her şeyi söyleyebilirsiniz. Kusura bakmayın, şiirlerden yani bir şekilde devşirilmiş aşk kavramından bahsetmiyorum. Ben edebiyatçıyım. Rubaiyattan tutun Shakespeare'in sonelerine kadar aklınıza gelebilecek, aşkı anlayacak ya da anlatacak çok derinlere gidecek eserler okudum, okuttum üniversitede öğrencilere. Ve hepsinin ortak yanı ne derseniz aşkta bir delilik var. Bazen bir cinnet hali var. O yüzden çoğu zaman arkasında bir pişmanlık var, hata var, bir bedel ödeme var. Daha çok beden var. Ama sevgide güven var, huzur var, sükunet var. Erkek için bir liman, kadın için bambaşka bir titreşim alanı var. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.